Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız kendi sosyal medya hesabından e, arabada giderken Ataberk Oral Özer'le birlikte çok güzel bir videosunu ve bazı e, fotoğraflarını paylaşmış. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarkı söylemiş ve eğlenmişler. Ee, ve e, Özge Yağız fotoğrafların birinde e, iş güç diye bir yorum da yazmış. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız hiçbir dizide rol almıyor. Yani Yemin dizisinden ayrıldıktan sonra bildiğiniz gibi Sol Yanım dizisinde başrol oyuncularından biri olmuş ve e, dizi reyting liderliğini erken final yaptıktan sonra Özge Yağız kış projesini şimdilerde dinleme sırasında olduğunu söylemiş ve e, acaba e, Özge Yağız yeni işi ne olduğunu sabırsızlıkla bekliyoruz. Eğer haber bilirsem sizlerle bir video paylaşacağım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.